Hey, herkes toplansın. Çabuk. Kime diyorum ben? Aşçı, hizmetçi, dadı, başçıvan. Çabuk toplanın şoför. Aşçı. Akşama çok büyük bir davet veriyorum. Bütün Antalya sosyetileri burada olacak. En güzel yemekleri kanepeli yapacaksın. Duydun mu beni? Ne dedin, ne dedin? Hizmetçi. Her yeri silip süpürüyorsun. Ayna gibi pırıl pırıl olacak. Duydun mu beni? Dadı. Ha, çocukların banyosunu yaptır. En güzel kıyafetlerini giydir. En güzel benim çocuklarım olmalı. Duydun mu beni? Bahçıvan. Bahçedeki kuru otları, kuru yaprakları temizleyeceksin. En güzel çiçeklerden bir buket alıp masaya koy. Duydun mu beni? Şoför, şoför. Sus! Bir de karşılık verme bana. Akşam kuaföre gideceğim, alışveriş yapacağım, kendime en güzel kıyafetleri alacağım. Beni bıraktıktan sonra arabayı pırıl pırıl ayna gibi yapacaksın. Duydun mu beni? Şimdi çabuk herkes işinin başına.
Bıktım bu kadının davetlerinden. Ne? Bıktım bu kadının davetlerinden. Neymiş? Antalya sosyetesiymiş. Papucumun sosyetesi. Aşçının canı yok mu? Eğlenmeye hakkı yok mu? Şöyle bir oyun havası çalsa da oynasak.
Sabah helal eserse her yelimi, yelimi. Benim gönlüm akıllı mı, deli midir, Diller, diller kaymaksın diller, diller açılsın kollar, kollar oynaksın diller, diller açılsın güller, güller ne bilsin eller, eller.
Of, bıktım ya. Şu bitmiyor ki iş davetleri, gezmeleri, işleri. Bıktım ya, bıktım. Şu ellerimin haline bakın. Ne kuaföre gidebiliyorum, ne maniküre. Hizmetçinin canı yok mu? Eğlenmeye hakkı yok mu? Şöyle güzel bir oyun havası çalsa da oynasak.
Yine bıraktı şu sevimsiz şeyleri bana. Ne dinlenebiliyorum, ne eğlenebiliyorum. Bütün günüm şu sevimsizlerle geçiyor. Dedenin canı yok mu? Eğlenmeye hakkı yok mu? Şöyle güzel bir oyun havası çalsa da oynasak.
Her çaresi dumdum yar, gelir diye umdum yar. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar. Hum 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 da hum hum yar.
Bıktım bu kadının işlerinden de bahçesinden de. Bitmiyor işleri, bitmiyor. Bahçıvanın canı yok mu? Eğlenmeye hakkı yok mu? Şöyle güzel bir oyun havası çalsa da oynasak.
Halkalı şeker şam fıstık, aman arpalar kara.
Of, bütün gün oradan oraya taşıdım durdum. Bitmiyor, bitmiyor. İşleri bitmiyor. Bıktım bu kadından. Vallahi bıktım. Şoförün canı yok mu? Eğlenmeye hakkı yok mu? Şöyle güzel bir müzik havası çalsa da oynasak.
Hasretlik çeker. Çok sallanma güzel yarim, cahilim aklım gider.
Aa, buranın hali ne? Her yer pislik içinde. Çıldıracağım, rezil olacağım, rezil. Aşçı, hani yemekler? Hizmetçi, bu evin hali ne? Çıldıracağım, rezil olacağım, rezil, rezil. Başvan, buranın hali ne?
Ne oldu hayatım, ne oldu? Sakin ol, tamam geçti. Gel yemeğe gidelim.
Şuranın haline baksana.
Bu kez de sizi kurtarıyorum. İşinize dikkat edin canım. Hadi işinizin başına.
Hey hey! Hani ya da benim elli dedirem pırasam, pırasam. Bunlar yaksam Konyalı'yı arasam. Vay vay Konyalım.